Multidisipliner bir alan biyomedikal mühendisliği, işte elektrik, elektronik, makine, e, tıp ağırlıklı e, ve bilgisayar yazılımla ağırlıklı bir e, bir bölüm. Hepsinin birleştiği bir alan. E, ben kendimden örnek verecek olursam ve e, okuldaki kendi okulumla alakalı derslerden e, mühendislik eğitiminde yani önemli olan e, hesap yapabilmek e, ve sorunları çözebilmektir diye düşünüyorum. E, karşımıza çıkan sorunları e, çözümler bulmaya çalışaraktan e, derslerdeki e, seçimlerimizi yapabiliriz. Örneğin e, ben e, yazılımla alakalı işte görüntü işlemedir, e, temel yazılım programlarıdır, işte sinyal işlemleri vesaire kendimi geliştirmeye çalıştım. E, bunun yanında e, kendime bir sorun bulmaya çalıştım. E, bu soruna yönelik e, kendimdeki olan eksiklikleri tamamlayarak e, ortaya bir çözüm e, sundum diyebilirim. Yani kendimce sunmaya çalıştım. E, biyoloji ağırlıklı e, dersler genelde bizim benim okulumda e, daha fazlaydı. E, bunun yanında e, elektrik elektronikle alakalı dersler de vardı. E, tercih yaparken arkadaşların e, kendi e, inisiyatifiyle bağlı, yani kendi yeteneklerini göz önünde bulundurarak e, bu konuda tercih yapmasını ben tavsiye ederim açıkçası. E, elektrik elektronikte mi daha yatkınlık, e, yatkınlar yoksa biyolojide mi? E, bu okulların ders içeriklerine bakaraktan e, tercih yapılabilir diye düşünüyorum.